16. testimizin çözümüyle birlikteyiz, hemen başlayalım. Buharlaştırma yöntemiyle üretilen bazı gıdalar görselde verilmiştir. Bu yöntemle ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. Suda çözünen maddelerin ayrılmasında kullanılır diyor. Evet, burada suyu buharlaştırıyoruz. Dipte de çözünen maddeler kalıyor. Bu doğru. Salça yapımında domates suyu ısıtılarak karışımdaki su buharlaştırılır. Doğru. Suyu buharlaştırıyoruz. Burada domates suyu daha fazla oranda kalıyor. Çözücü madde buharlaştığında kapta daha çok çözünen madde kalır. Az önce de belirttik burada. Çözünen madde, yani salça için konuşursak domates suyu daha fazla kalıyor. Yani domatesin özü daha fazla kalıyor. Dolayısıyla burada çözünen madde miktarının çözücüye oranının arttığından bahsedebiliriz. Bu da doğru. O zaman 3 ifade de doğru. Damıtma yöntemiyle petrol rafinerilerinde petrolün bileşenlerine ayrılması görselde verilmiştir. Buna göre petrolün bileşenlerine ayrılması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Buharlaştırma yöntemi kullanılarak ayırma işlemi yapılmaktadır. Bakın, buharlaştırma yönteminde sen sadece oradaki sıvıyı buharlaştırıyorsun. O buharlaşanı bir yere toplamıyorsun, onu tutmuyorsun. Şimdi buharlaşan bu sıvıyı topladığın bir yerde biriktirdiğin ayrımsal damıtmadır. Dolayısıyla bunun adı buharlaştırma yöntemi değildir. Ayrımsal damıtmadır. O zaman yanlışı ben ilk ifadeden buldum ama diğerlerine bakalım. Benzin ve motorin petrolün damıtılmasıyla elde edilmektedir. Hemen şurada benzin ve motorini bulalım bir. Petrolün damıtılması sonucunda benzin ve motorini elde ettiğimizi farklı kaynama sıcaklıklarında gözlemleyebiliyoruz. Doğru. Petrol kaynama noktaları farklı bileşenlerden oluşmuştur. Evet, burada bunlar sıralanmış. Doğru. Damıtma işleminde ilk olarak LPG gazı elde edilir. Hemen bakıyoruz. İlk olarak LPG'nin elde edildiğini görüyoruz. Yani bunun kaynama sıcaklığı en düşükmüş. O zaman burada söylenemeyecek olan A şıkkı. Birbiri içinde çözünen X ve Y sıvılarından oluşan homojen karışımın ayrılmasına ait düzenek aşağıda verilmiştir. X'in kaynama noktasının Y'den büyük olduğu bilinmektedir. Buna göre hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi X'in kaynama noktası Y'den büyükmüş. Y sıvısı alkol, X sıvısı su olabilir. Evet, suyun kaynama sıcaklığı alkolden daha büyük. Bu olabilir. Toplama kabında ilk önce X sıvısı birikir. Hayır. Kaynama noktası düşük olan birikir. Yani burada Y birikir. Bu yanlış. Ayırma işlemi yapılırken önce buharlaşma, daha sonra yoğuşma olayı gözlemlenir. Evet, buradaki karışımdan bir buharlaşma gerçekleşir ve buharlaşan bu sıvı burada yoğuşarak alt tarafta toplanır. O zaman ne oldu cevabımız? 1 ve 3.
Yapılan bir etkinlikte yağ ve su karışımı önce ayırma hunisine konulup ayırma hunisinin musluğu bir süre açık tutulduğunda toplama kabında suyun biriktiği gözlemlenmiştir. Bu etkinlikle ilgili hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi burada ayırma hunisini biz yoğunlukları birbirinden farklı ve birbiri içerisinde karışmayan sıvı sıvı karışımları için kullanıyoruz. Yoğunluğu büyük olan altta, küçük olan üsttedir. Burada vanayı açtığımızda yoğunluğu büyük olan alt kapta toplanır. Yoğunluğu küçük olan üst kapta kalır. Hemen bakalım. Yoğunlukları farklı, birbiri içinde çözünmeyen sıvılar kullanılmıştır. Doğru. Yoğunluğu büyük olan su toplama kabında birikerek ayrılır. Evet, az önce de bunu belirttik. Doğru. Süt ve kaymak karışımında da kaymak bu yöntemle sütten ayrılabilir. Şimdi bakın, bu yöntem sıvı sıvı karışımları için geçerli. Kaymakla süt sıvı katı karışımı diyebiliriz. Yani burada sıvı sıvı karışımı yok. Dolayısıyla biz o kaymağı süzme yöntemiyle üst taraftan alırız. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Cevabımız B.